Üretim miktarı ile dünyada ilk sırada yer alan ülkemizde defne yaprağının önemli bir kısmının karşılandığı Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde hasat başladı. İlaç, gıda, kimya, boya ve kozmetik sektöründe kullanılan defne yaprağı, Kadirli ve Sumbas ilçesine bağlı 6 köyde her yıl yaklaşık 2500 aileye 5 ay süreyle gelir sağlıyor. Köylerdeki aileler sabahın erken saatlerinden itibaren eskiden keçilere yedirdikleri defne yaprağını toplamak için ormanlık alanlara gidiyor. Dik yamaç ve kayalıklar arasında toplanan defne yaprağı yüzlerce metre mesafeden at sırtında veya traktörlerle toplama merkezlerine taşınıyor. Yapraklar firmalar tarafından kurutulup ayıtlandıktan sonra Avrupa ve ABD ülkelerine ihraç edilmek üzere İzmir'e gönderiliyor. Yoğunoluk köyünde hasat çalışmalarını yerinde inceleyen Adana Orman Bölge Müdürü İsmet Erol, yaptığı açıklamada dünyada defne yaprağı ihtiyacının %90'ının Türkiye'den karşılandığını söyledi.
Defne hasadı süratle devam ediyor. 2017 yılında Yoğunoluk ve civarında 2000 tonun üzerinde defne üretimi hedeflenmekte. Bölge müdürlüğümüzde de 3000 tonun üzerinde bir defne üretimi bu yıl gerçekleştireceğiz. Yaklaşık 2500 köylüye hitap ediyor bu üretimimiz. Günde 1 ton civarında bir ev defne üretimi yapıyor ve toplamda 3 milyon lira civarında gelir elde edildiğini tahmin ediyoruz. Bu köylülerimizin önemli bir gelir kaynağı olmaktadır defne. Köylüler bunu bir nevi defne değil define olarak da adlandırılmaktadır yörede.
Kadirli Orman İşletme Müdürü Zafer Kızıl ise sorumluluk bölgelerinde 4000 hektar defne sahası bulunduğunu belirterek yöre halkının para kazandığı alanlara daha iyi koruduğunu ifade etti. Yoğunoluk Köy Muhtarı Mustafa Özçatal, bölgedeki defne üretiminin önemli kısmının köylerinden karşılandığını söyledi.
Baktığımızda köyümüzde çok ciddi bir gelir kaynağı olduğunu düşünüyoruz. Burada özellikle geçim kaynağı hayvancılıkla ormancılık. Ve bu orman adına bu odun dışı tali ürünler olarak da çok güzel bir katkı sunmakta köylülerimize.
Defne sahasında çalışan köylülerden Mustafa Kabaklı ise başka gelirleri olmadığı için ürünün kendileri için iş kapısı olduğunu vurgulayarak geçim kaynağımız defne yaprağıdır. Hasadımız çok şükür başladı. Aşımızı, emeğimizi defneden çıkarıyoruz diye konuştu.
Bizim geçim kaynağımız şu anda defne yaprağıdır. Herkese teşekkür ediyoruz. Aşımızı, ekmeğimizi bundan çıkarıyoruz. Şu andaki de defne yaprağı hasatları başladıdır. Herkese köy halkına hayırlı olsun.